Şimdi de bağımsız gruplarda T-testi, yani Student T-testinin SPSS ile nasıl yapıldığının demonstrasyonunu göstereceğim. Bunun için diyabet.sav veri setimizi açtım. Onun üzerinde bir uygulama yapacağım. Veri setimi görüyorsunuz. Değişkenleriniz artık tanıdık geliyordur. Ne demiştik? Ağırlık değişkenimizi kullanarak ve boy değişkenini kullanarak vücut kitle endeksini hesaplayacağız önce. Vücut kitle endeksini hesapladıktan sonra da bu değişkenin gruplar arasında, cinsiyetler arasında karşılaştırmasını yapacağız. Ama önce biz vücut kitle endeksini bir hesaplayalım. Bunu nereden yapacağız? Transform Compute Variable kısmından yapacağız. Bir isim vereceğim yeni değişkenime. Vücut kitle endeksi ya da indeksi VKI dedim. Eşittir. Nasıl olacak? Ağırlık bölü, bölü işaretini şuradan yapalım. Bölü boyun karesi. Boy bizde santimetre olarak kaydedilmiş. Burada hesapta metre olarak kullanılıyor. O yüzden boy bölü 100 demem lazım ki metreye dönüştüreyim. Çarpı tekrar boy bölü 100 desem boyun karesi olmuş olur. Şunları da paranteze alalım ki yanlışlık olmasın. Şöyle. Demek ki ağırlık bölü boy bölü 100 çarpı boy bölü 100. Aslında şöyle anlaşılması kolay olsun diye, yoksa hesap hatası olacağından değil. Şunları da parantez içerisine alabilirim. Demek ki bunlar da aslında şöyle ayrı antiteler. Şu şekilde. Evet. OK dediğimde yeni değişkenimi oluşturmuş olacağız. Bakalım veri setinin sonuna gidelim. Evet. Yeni değişkenim VKI oluştu. Bu değişkeni karşılaştırmak istiyordum. Kadınlarla erkekler arasında histogram grafiğini çizecektim. Ancak kadınlarla erkekleri ayıracağımdan önce split file deyip grupları cinsiyet açısından karşılaştır diyorum. Ve ardından graphs, şöyle Legacy Dialog'dan yapalım. Histogram, yeni değişkenimiz vücut kitle endeksi, normal dağılım eğrisini de göstersin, çan eğrisini. Evet, ekranımızda şu çıktıyı elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi gerek male erkekler hafif sağa doğru, epey sağa doğru, kuyruğu sağa doğru çarpık. Kadınlar da aynı şekilde bir miktar sağa doğru çarpık olduğunu gördük. Böylece bu değişken üzerinde T-testi yapmanın sakıncalı olacağını anladık ve tekrar transform, dönüştürme yapıyorum. Bu sefer ne dönüştürmesi yapacağım? Logaritmik dönüşüm yapacağım. VKI yerine log VKI diye yeni bir değişken türetmek istiyorum ve aritmetik bir işlem olan logaritmasını alacağım. Kimin? VKI değişkenimin logaritmasını aldım. OK dedim. Şimdi testimi tekrarlarsam histogramımı VKI yerine log VKI değişkenimi, yeni değişkenimi koyalım. Bakalım dağılım nasıl oldu? Yeni değişkenimde gördüğünüz gibi artık dağılım daha simetrik. Hem erkekler için hem kadınlar için. Hatta kadınlarda belki hafif kuyruğu sola doğru olmaya bile başlamış diyebiliriz. Bunu eğer normal dağılıma uygunluk olarak kabul edersek o zaman T-testini yapmaya başlayabiliriz. Yalnız yine data split file'dan ben bu sefer cinsiyete göre bölümlendirmeyi kaldırmam lazım. Bunu unutmamam lazım. Yoksa bu analizi yapamam. Nereden yapıyorduk? Analyze, Compare Means, Independent Samples, T-test menüsünden yapıyorduk. Bağımlı değişkenim, sonuç ölçütüm log VKI. Karşılaştıracağım gruplar cinsiyet, kadın ve erkek, define groups. Kadınlara biz veri setimizde 1 demişiz, erkeklere 2 demişiz. Bu şekilde 1 ve 2'yi burada tanımlamam lazım. OK dediğimde çıktımı göreceğim. Bakalım. Evet, çıktımızı elde ettik. Şöyle T testi çıktımızı. Erkekler, kadınlar 1.42, 1.47 ortalama. Bu tabii ki vücut kitle endeksi ortalamaları değil artık. Logaritması alınmış vücut kitle endeksinin ortalamaları. 0.7 standart sapma, 0.8 standart sapma var. Bu iki standart sapma arasındaki farka bakıyoruz. Fark önemli olmaması lazım. P değeri 0.05'ten büyük olduğu için Levene testinde bu analize devam edebilirim. Varsayımı karşıladık diyebilirim. Ve T değeri 402 n-1 serbestlik derecesine göre P değerini bulmuş. P değeri de sıfıra yakın olduğu için, 0.05'ten çok küçük olduğu için H1 hipotezini kabul edeceğiz. Arada fark vardır diyeceğiz. Bitirmeden önce şunu da söyleyip öyle bitirelim. Şimdi bu sonuçlarımızı makalemize, raporumuza yazarken tabii 1,4 olarak yazsak 1,4'ün okuyucu için bir anlam ifade etmediğini biliyorsunuz. Onun için ne yapmak lazım? Anti logaritma alıp geri dönüştürmek lazım. Yani kaçın logaritması 1,4 yapar sorusunu kendimize soracağız. Onun da cevabı nedir? 10 üzeri 1,4 şeklinde ya da 10 üzeri 1,47, 1,44 neyse şeklinde anti logaritmalarını alıp bunları raporumuza yazacağız. Yoksa okuyucu tabii logaritması alınmış değerlerden çok bir şey anlamayabilir.
Evet, böylece SPSS ile de uygulamasını yapmış olduk. Bir sonraki oturumda nonparametrik alternatifimize geçeceğiz. Teşekkür ederim.